Güney.
Evet.
Televizyonun karşısında uyuyakalmışım. Ne zaman geldin duymadım hiç.
Oldu biraz.
Nerelerdeydin?
Ait olmadığım her yerde.
Yatıyorum ben.
Tamam, Allah rahatlık versin.
Sen daha çalışacak mısın?
Çalışan kazanır, elması kızarır.
Senin sonun hiç iyi değil ha, ben sana söyleyeyim. Sabahlara kadar bunun başında uyumuyorsun. Doğru düzgün yemek yediğin yok. İçki kahve, içki kahve. Yani bünyen nereye kadar dayanacak?
Allah'ım ne kadar mutluyum. Beni düşünen biri var şu hayatta.
İşin yok, gücün yok. Ne yapıyorsun çok merak ediyorum.
Büyük bir sunuma hazırlanıyorum. Öyle bir bomba patlatacağım ki herkes kaçacak delik arayacak.
Kim herkes?
Az kaldı. Yatmıyor muydun sen? İyi geceler.
Sana da. Biraz önce eve geldi. Yine bilgisayarının başına geçti.
Ne yapıyorsun?
Ben merak ettim sabah akşam bunun başındasın diye. Özür dilerim. Ben sadece internette bir şeye bakacaktım. Sen de uyuyordun. CD'yi görünce...
Sakin ol, sakin ol. Ama titrek olmuşsun sen. Madem merak ediyorsun, al bakalım neyle uğraştığımı gör.
Bu ne?
Bak fotoğrafa iyi bak. Tanıdık biri var mı? Şurada.
Sümer Tezkan?
Evet.
Ne işin var senin onunla?
Benim işim yok ama Barış'ım vardı. Yani şimdi ben Sümer Tezkan'la çevirdiği dolapları ortaya dökünce Barış'ın gizli ortağı başının büyük belası olacak. Yani ortalık fena karışacak.